Oh.
Ne yapıyorsun Safiye abla?
Ne yapayım canım? Hayal kırıklığım ve ben baş başa oturuyoruz.
Aa, ne oldu? Kim kırdı senin hayallerini?
Sevda ile Mavi Bavi'ne bisiklete binmeye gittiler ya canım. Kız yarım ağızla bile olsa bana gel bile demediler biliyor musun? Şu an moralman seviyelerim -0'ın bile altı.
Bana da demediler, boş ver. Diyeceğim ama insan da düşünmeden edemiyor yani.
Ya.
Hayır ne oluyor ya? Bu ne samimiyet? Aralarından da su sızmıyor maşallah. Beraber film seyretmeler, böyle köşe bucak sohbet etmeler falan. Gören de bir iş çeviriyorlar sancak.
Ne iş çevirecekleri ya? Hı? Sen bir açık konuşsana bakayım benimle.
Ay ne bileyim Safiye abla. Yani okula eskiden ayrı ayrı gidiyorlardı. Şimdi birlikte gidiyorlar. Her dakika beraberler. Bağ evi çıktı şimdi bir de. Kocalarını da almıyorlar yanlarına. Hayır ablam eniştemsiz bir yere gitmez. Bir de orada kalacaklarmış gece. E ne yapacaksınız bu soğukta acaba orada? Hayır yani. Hiç gidilmeyen, mevzusu edilmeyen bu bağ evine bu ilgi alaka nereden çıktı?
Canım işte bisiklete binmeye gittiler. Allah Allah az biraz bir doğa havası alacaklar. Ne var ki ne bunda?
Başka bir yerde bisiklete binilmiyor mu? Bir bağ evi mi kaldı?
Pembe bana bak. Sen daha önce de bana bunların yakınlaşmasıyla ilgili bir şeyler geveliyordun. Senin bilip de bana demediğin bir şey mi var?
Ay yok canım. Bir şey bildiğimden değil de öyle kafamda oluşan bazı soruları soruyorum ben sana. Aman ne bileyim ya. Ne olabilir ki? Orada biriyle falan mı buluşacaklar?
Kız bana bak. Sen ağzından çıkanı kulağın duysun. Buluşma buluşma. Sen ne diyorsun ya?
Canım ben öyle bir şey demek istemedim. Yani ağzımdan öyle çıkıverdi. Kimle buluşabilirler ki zaten? Ablamın eniştemden başkasını gözü görmüyor zaten. Sevda desen? Neyse şimdi ben Sevda'ya hiç girmeyeyim. Yani İlyas'la bu ara nanem ollar ama evli barklı kadın sonuçta.
Ne?
Çok affedersin Safiye abla. Densizlik ettim. Unut sen benim bu söylediklerimi. Pardon.
Tövbe Allah'ım tövbe. Bak nasıl huzursuz etti beni ya. Hayır söylediğine ehemmiyet verdiğinden değil de canım. Kız kıza eğleniyorlar. Ne var ki ne bunda? Aslında diyorum ben de mi onlara katılsam ya ha? Yani burada kendi kendime oturup içim içimi yiyeceğine. Hani bana da bir değişiklik olur değil mi?
Sen bilirsin.
Bana bak Pembe. Ortalıklarda sakın böyle buluşma buluşma falan diye kelimeler kullanma. Yemin ediyorum annem duyarsa senin kulağını çok fena çeker.
Ay yok canım. Söyler miyim hiç öyle şey? Lütfen.
Bak sakın.
İnşallah Kaan oradayken yetişir.